Haziran ayı olağan toplantımızı açıyorum. 11 Mart'tan bu yana ülkemizi ve dünyayı kaplayan çok önemli bir olayla karşı karşıyayız. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın başına gelmiş en büyük felaketi yaşıyoruz. Bir tarihi yaşıyoruz şu anda hep birlikte. Verir misiniz hangi sıralamayı bana? Sıralamayı verin. Yani seçimi gerçekleştireceğiz. Kapalı oyla biliyorsunuz. Bununla ilgili
Bu güzel günlere de en kısa zamanda inşallah ulaşacağız.
Sayın Asker Güneş, Sayın Mehmet Şerif Demir, Sayın Cumhur Ter gösterildi. Buyurun arkadaşlar. Etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Plan ve oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Bu arkadaşlarımızı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Söylediler. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Bu arkadaşları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Arık aday gösterildiler. Bu arkadaşlarımızı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir.
Diye. 4734 sayılı Kamu İhale
Kolaylaştırıyoruz. Eserler ortaya çıktıkça ustanın da çalışma arzusu artar. Yılların tecrübesiyle bugüne ve yarınlara şekil verir. Herkese eşit hizmet politikasıyla pazar yerlerinden mahallelere, doğalgaz çalışmalarına kadar Konak'ta el değmedik nokta bırakmıyoruz.
Benim şu şeyler
Etmediği, alt üst etmediği konu kalmadı. Ama
açıklayacağımız ve açıkladığımız projelerle gelecek dönem zaten Mart ayında olur inşallah, bir pandemi falan ortaya çıkmaz. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP grubunun da faaliyet raporuna gelecek yıl olumlu oy kullanacağına inananlardanım. Yapacağımız çalışmalarla. Devletin her kurumuyla uyum içinde ve birbirimize destek olarak dayanışma ruhu içinde bu pandemi sürecini böyle geçirdik. Sayın Kaymakamımıza, Sayın İlçe Emniyet Müdürümüze, Sayın İlçe Sağlık Müdürümüze tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hem birlikte çalışma olanağı sağladık hem de yani organizasyon nasıl yapılır Konak'ta ve bir ilçede onu gösterme fırsatı verdiler bize. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Pandeminin siyaseti olmaz. Kentsel dönüşümde iddialıyız. Böyle bu konuda önümüzdeki süreç içinde Beştepe'leri de getireceğiz. Yine sizlerin desteğiyle oy birliğine geçireceğimize inanıyorum. Çünkü Gültepe planları kadar daha ayakları üstünde oturan ve o kentliye, orada oturanları çok iyi bir şekilde hizmet edecek bir plan anlayışını geliştirdik. Konak bana heyecan verdi bir kere. Heyecanı, belediye başkanlığı tecrübe usta tamam da ustaya da bir heyecan veren bir ilçe oldu. Biz bunu özellikle meclis grubumuzla, sizler de az önce ifade ettiniz, bugünkü gündeme baktığınızda bir tane oy çokluğuyla geçen var, diğerleri oy birliğine geçmiş. Demek ki uyum içinde belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla örnek bir belediye olmaya çalışıyoruz. Özellikle bu süreç içinde, bir yıllık süreç içinde desteklerini esirgemeyen bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza, bütün gruplara tek tek teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte daha verimli, daha projeleri ortaya koyan ve de kafamıza koyduğumuz projeleri hayata geçiren bir konağı zaten göreceksiniz. Buna emin olsun Konak halkı. Zaten yaptırdığımız anketlerde de bulunduğumuz yerde durmuyoruz. Yani aldığımız noktada değiliz. Aldığımız noktalar daha ileriye noktaya taşıyacağız. Çünkü halkın belediyesi yaptık Konak Belediyesi'ni. Halkın belediyesi ve halkın belediye başkanı olarak yönetmeye devam edeceğiz.
Onaylamayanlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Başkanım.